Selam arkadaşlar. Umarım sağlığınız saatiniz üzerindedir. Ben de her şey tıkırında. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenirseniz like yorum atmayı unutmayınız lütfen. Hades 2'nin yepyeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dün çıkartamadığımız Manu ile petimizi bugün çıkartmayı planlıyorum. Maksimum hasarımızda şuradan şöyle, ay bak her şeye tıkladım. Bir göz atalım. Şu an hasarımız 11.852'ymiş. 11.852 ile başladığımız yolda neler yapacağız neler. Şöyle 20 tane ürpertici pet sandığımız, 22 tane de ürpertici binek sandığımız var. Bir tane peti açtım, ruh taşı çıktı. Ardından ikinciyi gönderecektim, gönderemedim. Ne oldu oğlum sana? Bir tane daha açtım, kılçık aktardık. Kutsama kağıdı aldık. Bir tane petimi almış bulunmaktayım. Bu çok güzel oldu. Şimdi 4 tane de bir tane pet almış olduk. Petimiz bize 20 canavar, 20 metin, 20 patron veriyor. Onu hemen takalım. Manumuzla devam edelim. Sonra diğerine geçiş gerçekleştiririz. Bir tane köfte aldık. %20 metin veriyor. Kalsın. Kan kırmızı incimiz, 5 tane at madalyonumuz, 5000 adet efsun sandığımız, bir tane manumuz. Kaç tane de geldi? 3 oradan 2, 5 tane de geldi. Tertemiz. Manumuza bakalım. 20 canavar, 20 metin, 20 patron. Hayırlı uğurlu olsun. Yani ben burada video çekiyorum. Kaya gelmiş benden 3 em para istiyor. 3 em parama mı <laughs> Tam 3 em verdi. <laughs> Tamam neyse dur devam edelim şimdi. Manumuz da hazır arkadaşım. Döndük 16 tane ürpertici pet sandığına. Bir tane tatlı aldık. Bir adet pide aldık. Pidemiz patronlara karşı veriyormuş. Onları şu anda kullanmayacağız. Hadi bir tane daha verirsin. Büyülü metal aldım. Ruh taşı. Ejderha tanrı zekası. Devam. Bir tane daha köfte aldık. Devam. Delici isabet. Tatlı çıktı. Bir tane. Hadi bir. Gelmedi. Var Manu'dan çıkartalım. Büyülü metal aldık. Kritik isabet. Punch aktarıldı diyor. Bir adet gold coin aldık. Bela'nın kalbi. Punch. Kutsama kağıdı. Ejderha tanrısı. Ruh taşı. Son 8 kaldı. Kan kırmızı inci. Delici isabet. Geç. Köfte. Geç. Ruh taşı. Zümrüt coin. Abicim çok güzel verdin. Tamam ben birer taneye razıydım. Şöyle bir Gold Coin'in ödüllerine bir göz atalım. Battle Pass bitirici var içerisinde. Bu çok güzel. Aynı zamanda pasif beceri kitaplarından var. Okçular dibinde 7 gün güzel para. Lucifer sandığımız var. App kuponlarımız. Bir tane çevirelim. Buradan cacık gelecek arkadaşlar. Şu 10 PVM ortalama hasar sağlıyormuş. Bu iyi aslında. Onun dışı yok. Kaldır elini.
Aha, gerçekten yılan kuyruğu mu verdin? Zümrüt'e geçti. Zümrüt'ten de şöyle çok tatlı ve çok minnoş şeyler atıyor. Ne atıyormuş? Şunlar yarı insanlara karşı manimiz vardı. Battle Pass attığına bakar mısınız? Münzevi tavsiyesi attı. Sorun değil. Ben alacağımı aldım abicim. Şu hava kılıcımızı hemencecik bir G'ye atalım. G'ye attıktan sonra da serisinden inşallah Perfect'te atılımını gerçekleştireceğim. Yan hesabımda da ruh taşı vardı. Ona da birazdan bir bakarım. Emon olmuştun. Ne oldun? Tamam, G1 oldu. Şimdi seni şöyle bir alalım. Zen fasulyesine ihtiyaç var. İlk okuyalım. Durdur diyelim. Tamam. Oku. G4 oldu. Oku dur. G5. Oku dur. G6. Dur. G7 kötü niyetli olduk. Hemen bunu çıkartalım. Devam. Yani yapacak bir şey yok artık. G8'de kaldı ve ben de kötü niyetli olaraktan yoluma devam ediyorum. Sen şöyle bir ol abi. Bir bakalım sen bizim hasarımızı ne kadar arttırdın. 40. seviye görevine geldiğimde kalan siyah ork diyor 92 adet. Siyah ork devimiz var, ruh metnimiz var, gölge metnimiz var. Bunları tamamladığınızda gümüş yükseltme sandığı ve kutsama kağıdı alabiliyorsunuz. Ben bunu bir tamamlayayım. Ekstra olaraktan bir şey alıyor muyuz? Ona bir göz atalım. Ama ondan önce bir hasar denemesine gidelim. Metin hasarımız 11.852 idi. Şöyle bir metnimizde vuruş gerçekleştirelim. Şu anda hasarımız 15.299 olmuş durumda. Abicim de hasar denemesi yapıyorken bunları basmak da güzel olurdu ama şu an basmayacağız. Birazcık daha bekleyeceğiz. Bunları en son basıp tekrardan bir hasar denemesini gerçekleştiririz. Güzel bir hasar artışı oldu, kabul edin. Hadi abi şu 49 taneden güzel bir şeyler at. Bir tane yılan kuyruğu atmıştı. Liderin notları attı. Ork dişi attı. Ork dişi istemiyorum. Hırsızın eldiveni güzel. Zargana attı. Zargana'ya ihtiyacım vardı. Bu arada skillimizi P'ye kadar çıkardık. Tekrardan bir deneme yaparız. 3 tane KDP'miz var. Bunları satışa koyacağız. Bir tane bir günlük otopelerin bunda satımını gerçekleştiririz. Devam. Ya 10 tane madalyona falan ihtiyacım var. Bari madalyon at. 28 tane kalmıştı. Ork dışı aldık. 10 tane madalyon attı. Tamam. Şimdi daha güzel bir şeyler atabilirsin. Parşömen attı. Artılı yılan kuyruğu. Tecrübe yüzüğü. Kutsama küresi 14 kaldı. Devam. Daha güzel bir şey atamıyor musun arkadaşım? Yok, atamıyormuş. Sorunluymuş o. Son 7. Son bir tane daha. Gönder, gönder, gönder. Olmadı. Bu kırmızı demir palalardan bir tanesini kesinlikle ayırmak istiyorum. Bu benim işime yarayacak. Şimdi mevcut olan hasarımızda şöyle bir F5'ten göz atalım.
F5 global sıralama. Metin hasarına tıklayalım. Maşallah 63K atıyorlar. Ben 19.856'yı görmüşüm. Elimde 95 adet at madalyonum var. Şunların hepsine bir basalım. 122M kadar da bir param var. Bas kardeşim, bas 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 bas. Hiç sıkıntı yok. Yapabilirsin. Ben o parayı kasacağım inşallah. Şu an 29. seviyeye geldi. 15M param var. Benim neye ihtiyacım varmış? Atımı geliştirmek için 25M'e ihtiyacım varmış. Muhtemelen birazcık da at madalyonuna ihtiyaç duyacağım. Maksimum 20K atmıştık. Şimdi kaç K atacağımızda şöyle bir serisinden bakacağız ama şöyle bir göstermek istiyorum. Şu mamalarımız var, ejderha tanrılarımız var. Farklı olarak gold coin parçacığı ve bunun yanı sıra kenetlerimiz var. Kenetlerimiz ne işe yarıyor? Ruh itemleri yapmamıza yarıyor. Gölge metnini keseceksiniz, soğana gideceksiniz. Orada keseceksiniz. Doyumda ve aynı zamanda hayalette kestikten sonra itemlerinizin hepsinin yapımını, craftını gerçekleştirebilirsiniz. Metnime bir vuruş gerçekleştirdim. Hasarımı 30K'ya kadar çıkarmış oldum. Şöyle bir sıralamaya göz atalım. Sıralamaya girebilmiş miyiz? Hayır, hala sıralamaya girememişiz. Bir 4.5K kadar gerideyiz ama bu 4.5K'yı inşallah gideriz diye düşünüyorum. Ben burada birazcık böyle yavaştan farmımı atacağım. Şöyle bu arada F9'u göstereyim. Beran bir tane kaldı. Onu yapabilirim çok rahat. Vahşi okçum, vahşi yüzbaşım, vahşi uzmanım var. Bunu gece saatlerinde yapmayı planlıyorum. Aşağıya doğru indiğimde şeytan metinlerini tamamladım. Ölüm metninin birincisini tamamladım. Fakat ikincisini hala tamamlamadım. Ölüm metnini tamamlayacağım inşallah. Dayanıklılık ve gölge metnine gelecek olursak, evet buradan güzel metin canavar veriyor ama benim şu an doyumda farmlamam gerekiyor. Malzemelerimiz hazır olduğuna göre uzaktan marketimizin açılımını tekrardan gerçekleştirebiliriz. Şuraya bir tıklayalım bakalım. Ne yapacağız? Ruh item yapabiliyor muyduk? Kalkan. Bir tane kalkan yapabiliyoruz. Şu kalkanımızın yapımını yapalım. Kalkanımızı yaptık. Hayır. Şimdi tek sorunumuz 75 level olmak. 75 level oluruz. Sıkıntı değil. Artı basarken ne istiyormuş? Hemen sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. İşte tam da gördüğünüz gibi artık hayalet orman vesaire gibi malzemelerden de istemeye devam ediyor. Çok güzelsin, süpersin. Şuradan bir F5'imize tıklayalım. Demircimizi tekrar açalım. Ardından özel üretim eşyaları diyelim. Bir tane Hades yüzüğü yapalım kendimize. Geliştirmemiz başarılı. Güç yüzüğümüzü yaptık. Güç yüzüğümüzün takımını gerçekleştirdik. Hadi bakalım şimdi hasarımız kaç olacak? Şunlara şöyle bir tıkla kardeşim. Şuna da tıkla. Vur bakalım. Kaç vurdun? 36.600 vurdun. F5'e tıklayalım bir. Global sıralamamıza bakalım. Metin hasarında şu an 37.329 vurmuş bulunmaktayız.
Yani arkadaşlar ilk ona girdik. İlk ona girmek de bir mucize. Yapmayın öyle şeyler. Kendime Nesne Market'ten 3 adet şöyle gördüğünüz gibi fiş almış bulunmaktayım. Fişlerimin efsunlarını değişeceğim. Nesne Market güncellendiği için. Şu anda Hades kostümü bize 5 canavar, 5 metin, 5 patron veriyor. Şimdi ilk başta zırha geçelim. Zırhta ne veriyormuş? Metinlere karşı bir 15 varmış. Bunu alalım abicim. Ardından dönelim. Bir tane 15 değil 20 canavarımız varmış. Süpersin. Onu alalım. Bir tane patron var. Patronu alacağım. Çünkü saldırı hızı olsa saldırı hızını alırdım. Patronlara karşıya aldım. Şimdi birinciyi gönderdim. 20 canavar. Tak attık 15 metin. Şuradan da 15 patronumuzu almış bulunmaktayız. Saç efsunlarına tıklayalım. Saç efsunlarında canavarımız var. Aldık. Metnimiz var. Onu alacağız. Bir adet saldırımız var. 30 saldırı değeri veriyor. Onu alacağız. Şimdi şunu şöyle bir atalım abi. Seni de attık. Fişlere dönmüş bulunmaktayım. Fişte ne varmış? Metin vardı, aldım. Burada zaten saldırı olmayacağı için diyecektim ki saldırı burada da varmış. 30 saldırı değerinde şuradan almış bulunmaktayım. Şimdi şunu da atalım. Attın mı kardeşim? Attın. Mevcut olan hasarımıza tekrar bir göz atalım. 38.220. Bir adet kostümümüzü takasladık. Ay ne oldu lan sana? Kostümümü değiştirdim. Hasarımı 40.529'a kadar çıkardım. 40.821 oldu. İyi. Bir tane bunu değiştirdim. Süpersin. Kostüm bize ortalama 4K kadar hasar artışı sağladı. Bir adet kaskım vardı, onu da değiştirdim. 44.000'di. Bu da 4K kadar hasar artışı sağladığına göre 48.174 ile yolumuza devam ediyoruz. İlk ona zaten girmiştik ama şu an tam olaraktan yerimiz ne durumda? 7. sırada falanız ortalama. Güzel, 7. sırada güzel, tatlı. Bundan sonraki aşamada katil metnini bitirip gölgeye gidiyorum. Gölgeyi bitirip diğerlerini bitirmeye fokuslanıyorum. Dün şöyle bir şey yaptım. Kırmızı demir palamı hemencecik ortalamaya attım. Ve gördüğünüz üzere 46 ortalamalı bir adet kırmızı demir palam var. Taşları neden artı 3, artı 4 taş düşürmeye yeni başladım. Birazcık biriktirip ardından onun da artı 4 taşlarının oturumunu gerçekleştireceğim. Şimdi artık sırada ne var? 75'e kasmak var. Bugün inşallah 75 olacağız. O zaman arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.